Bu makale sizlere Post Öykü sponsorluğunda sunuluyor. Hangi şeriat? Taha Kılınç. Bir seyyah, İslam dünyasının en batı ucundan, Mağrib'den yola çıksa, her ülkede birkaç ay kalarak en doğuya kadar gitse, ayak bastığı her yerde İslam'ın toplumsal hayattaki tezahürlerini gözlemlese, Müslümanların tartıştıkları ve meşgul oldukları meselelere kulak kabartsa, toplumlar arasındaki benzerlik ve farklılıkları not etse, bu uzun seyahatin sonunda da Müslümanların yaşam biçimleri ve dünyayı algılama yöntemlerine dair izlenimlerini yorumsuz olarak kayda geçirse, acaba nasıl bir manzarayla karşı karşıya kalırdık? Böyle bir tabloda ayrışma ve çatışma noktalarının ittifak ve uzlaşma noktalarına galebe çalacağı açık. Hatta öyle ki sırf bu ihtilaf ve çekişmelerin yoğunluğu yüzünden İslam dünyası diye bir yer yok cümlesi günümüzde eskisinden daha sıklıkla telaffuz ediliyor. Hem Müslümanlar hem de Müslümanları dışarıdan izleyenler tarafından. Müslümanların İslam'ı anlama ve yaşama şekillerine dair bütün tartışmalarda söz mutlaka şeriata gelip dayanıyor. İslam her ne kadar şeriatla özdeşleştirilse ve muarızlarının dilinde şeriat üzerinden mahkum edilmeye çalışılsa da, bizatihi Müslümanların algı dünyasında şeriatın tek bir tanımının ve üzerinde uzlaşılmış bir pratiğinin bulunmadığı görülüyor. Yalnızca Sünni ve Şii ayrımı yüzünden değil, homojen kesimler içinde bile kıyasıya görüş ayrılıkları, fikri çatışmalar ve oldukça derin yorum farklılıkları mevcut. Öyle ki eskaza bir yerde şeriat ilan edilecek olsa ona ilk itiraz da diğer Müslümanlardan geliyor. Yine hasbelkader şeriat yönetiminin hakim olduğu bazı coğrafyalarda şeriat zaman içinde rakip Müslüman grupların kökünün kurutulmasına, çekişen kliklerden birinin baskın çıkmasına ve siyasi hesaplarla toplumların tepeden dizaynına yarayan bir malzemeye dönüşüyor. Bugün adında İslam'ı resmen taşıyan üç devlet var. İran İslam Cumhuriyeti, Pakistan İslam Cumhuriyeti ve Moritanya İslam Cumhuriyeti. Endonezya'nın Aceh eyaletinde şeriat kanunları resmen yürürlükte. Suudi Arabistan'da da resmi bir anayasa yok. Çünkü yöneticilerin iddiasına göre ülkenin anayasası Kur'an ve sünnet. Farklı ülkelerde Selefi ve diğer silahlı grupların kendi hakimiyet sahalarında ilan ettikleri İslami devletler mevcut. Afganistan'da Taliban yine aynı hedef çerçevesinde mücadele yürütüyor. Yakın zamana kadar IŞİD, İslam Devleti ve hilafet sloganlarıyla Irak ve Suriye'de hüküm sürüyordu. Tüm bu İslami yönetim veya şeriat pratikleri birbiriyle rekabet ve uyuşmazlık halinde. Hepsinin buluştuğu ortak paydaysa şeriatın cezalar sistemi şeklinde uygulamaya dökülmesi. Devletlerin adındaki İslam ibaresi, politikacıların pragmatist pratiklerinde minik bir ayrıntı mesabesine inerken, dünyadaki hiçbir İslami yönetimin dış politikada şeriat ilkeleri tarafından yönlendirilmemesi de dikkat çekiyor.
Müslüman dünyada İslam her ne kadar toplumların benliklerine nüfuz etmiş olsa da dinin hayatın ne kadarında ve ne şekilde etkin olacağına dair ciddi bir belirsizlik ve kafa karışıklığı seziliyor. İslam topraklarına hariçten dayatılan ideolojik, siyasi ve askeri taarruzların yıkıcı tesiriyle şekillenen bu dağınıklık, Müslümanların zihninde müstakil, tutarlı ve alternatif bir İslami projenin somutlaşmasını engelliyor. Müslümanlar eldekini kaybetmemeye, fırtınaların ortasında hayatta kalmaya ve acil ihtiyaçlarını karşılarken zaruretlerle zevahiri kurtarmaya odaklandıkça şeriat yönetimi, İslami devlet, hilafet gibi kavramlar olumlu çağrışımlarını tümden kaybediyor. Mevcut örneklerin gülünç ve tutarsız olması, İslam dünyasının genç nesillerinde günümüzde giderek daha baskın hale gelen bir kanaati de doğuruyor. İslami siyaset ve yönetim modeli bugünün dünyasında artık imkansız. Bu ütopyanın peşinden gitmek vakit kaybı. Tartışmanın devamında söz, İslam'ın modern zamanların ihtiyaçlarına cevap veremeyen arkaik bir inanış olduğuna, topluma herhangi bir şey vaat etmediğine, dinin vicdanlarda kalması gereken bir kanaatten fazlası olmadığına doğru uzayıp gidiyor. İslam tarihinin ilk dönemlerinden günümüze Müslümanların seyr-ü seferlerini gözümüzde canlandırdığımızda, özellikle zihni anlamda en zor süreçlerden birini tecrübe etmekte olduğumuzu söyleyebiliriz. Her şey sınırsızca tartışılırken, İslam'ın toplumlara sunacağı makul ve uygulanabilir alternatifler üzerinde daha fazla kafa yormak, Müslüman alimlerin, mütefekkirlerin, düşünce adamlarının da temel vazifesi. Gidilecek istikameti göstermeden mevcudu eleştirmek veya sürekli dünyanın ne kadar bozulduğundan dem vurmak artık kimseyi tatmin etmiyor çünkü. Bu makale sizlere Postöykü sponsorluğunda sunuldu. Taha Kılınç.